Selamün aleyküm ve gurur duyduğum tüm öğrencilere selamlar. Bugün yüz gün sürekli motivasyon mücadelesinin dördüncü bölümünde birçok öğrencinin farkında olmadığı büyük bir sırrı paylaşmak istiyorum. Sırrı şudur. Eğer derste odaklanırsanız hayatınız çok daha kolay olacaktır. Sevgili öğrenciler, birçok öğrenci öğrenmekte zorlanıyor. Bu onların zeki olmadığı anlamına gelmez. Ama öğretmen ders anlatırken odaklanmadıkları içindir. Derste on dakika dikkatinizi kaybettiğinizde evde bir saat tekrar yapma süresini kaybedersiniz. Açıklamaları dinlemediğinizde kendi başınıza defalarca okumak zorunda kalırsınız. Sonunda şöyle hissedersiniz: bu konu zor. Oysa zor olan konu değil, ders sırasında odaklanmamaktır. Derste odaklanmak başarılı olmanın en kolay kısa yoludur. Eğer odaklanırsanız evde birçok kez tekrar yapmanıza gerek kalmaz, hızlıca anlar ve ödevlerinizi çabuk tamamlarsınız, sınav yaklaşırken yük altında hissetmezsiniz, soruları yanıtlarken en sakin öğrenci olursunuz. Odak mükemmel olman gerektiği anlamına gelmiyor. Sadece tamamen orada olman gerektiği anlamına geliyor. Gözler öğretmeni görsün, kulaklar dinlesin, eller not alsın, zihin odaklansın. Sınıfı öğrenmenin yüzde yetmişini tamamladığın bir yer haline getir. Kalan yüzde otuzu evde tekrar gözden geçir. Bunu yapabilirsen öğrenci olarak hayatının çok kolay olacağına garanti veriyorum. Daha az stres, daha az panik, sonuçlar açıklandığında daha az pişmanlık. Eğer bu bölüm gözlerini açtıysa her gün motivasyon için YouTube'da A I Müdürü kanalına abone ol.